Biraz.
Ha, ben şimdi izah edeyim hocam. Yetişeceğiz de.
Şimdi buralarda inmemiz mümkün değil herhalde.
Islak inşallah.
Herkes arabasını arabasını.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bizler Mescid-i Nebevi'ye yaklaştık. Şoför efendi diyor ki biz diyor yetişiriz. Siz e, akşam ezanı vakti girmiştir. Girdiği için e, üzülmeyin, yolculuk halidir. Hanefi mezhebine göre efendim Arafat'ta sadece cemi takdim olmakla beraber diğer mezheplerde bu yoktur. Mesela Hanefi mezhebine göre efendim cemi takdim ve tehir ancak Arafat'ta olur. Fakat diğer mezheplerde de efendim cemi takdim ve tehir var. Biz burada o mezhepleri efendim taklit ederek cemi takdim ve tahir tehir yapabiliriz. Bundan hiçbir sakınca yoktur değerli kardeşlerim. Yolculuğun meşakkati vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem efendim Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri <clears throat> mesela bu namaz, yolculuktaki namazların kısaltılmasında bazı şeyleri mesela soruyorlardı. Hazreti Ömer'e biri sordu, dedi ki ben de bir ara senin gibi mesela öyle merak ediyordum. Diyordu ki mesela bu Allah'ın size bir ikramıdır. Siz Allah'ın ikramını kabul etmeyecek misiniz? Onun için değerli kardeşlerim biz de Allah'ın ikramını kabul edeceğiz inşallah. Gittiğimizde akşam vakti eğer ki vakit varsa hemen kılarız. Değilse e, yatsıyla beraber cemi tehir yaparız. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Bunda herhangi bir tereddütlenmeyin. Çünkü Cenab-ı Mevla'nın bize vermiş olduğu bir kolaylıktır, vermiş olduğu bir lütuftur. Onun mesela vermiş, bize vermiş olduğu hediyesidir yani. Onun hediyesini biz kabul edeceğiz. Çünkü ora bu yolculuk hani az, az önce şeyde söyledim ya, yolculuk diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yolculuk diyor mesela dünyadaki azap çeşitlerinden bir çeşittir yani. Ondan ötürü bu sebepten ötürü yani biz nasip olursa otele vardığımızda e, isterseniz hiç otelde kılmayın. Direkt efendim Mescid-i Nebevi'ye gidelim. Orada cemi takdim ve tehir yapalım. Efendim onda şey cemi artık cemi takdim olmaz, cemi tehir olur. Yani cemi takdim ve tehiri belki ilk defa bazı kardeşlerimiz duyabilir. Cemi takdim şöyledir değerli kardeşlerim. Şimdi bir insan efendim diyelim ki yolculuğun vermiş olduğu bir takım mesela işte e, yol durumlarına müsait olmadığı zamanlarda efendim kişi efendim kalkar mesela öğlen namazını öğlen vaktinde ikindi ile beraber kılar. Bunu mesela hem öğleni hem ikindiyi kılar. Buna cemi te- takdim diyoruz. Yani öne alıyoruz. Mesela önce öğleni kılıyoruz, sonra ikindiyi kılıyoruz. Eğer mesela öğlen vakti imkanımız olmadı kılmaya, efendim bunu ikindiye tehir ediyoruz. İkindi vaktinde efendim tehir ettiğimiz takdirde efendim önce yine aynen öğleni kılıyoruz, ardında ikindiyi kılıyoruz. Buna da cem-i tehir deniliyor. Şimdi bu cem-i takdim ve cem-i tehir nasıl öğlen ile efendim e, ikindiye varsa akşam ile yatsı da onun gibidir değerli kardeşlerim. Onun için hiç tereddütlenmeyin, sevabınız da elde gitmez. Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği bir lütuftur. Biz de bu lütuftan yararlanacağız değerli kardeşlerim. Bundan ötürü efendim inşallah e, şey zaten yakındır varacağımız yer. Çok az bir mesafe kaldı. Biz şu anda mesela e, Medine-i Münevvere'nin sınırları içerisindeyiz. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Medine-i Münevvere, Medine Arapçada şehir demektir. Münevvere nurlanmış şehir demektir. Yani Allah Celle, Celle ve Ala Hazretleri Peygamberini aleyhissalatu vesselam'ı bu şehre gönderdiği için bu şehrin adı Medine-i Münevvere adını koydu. Yani nurlanmış bir şehir, medeniyet şehri, kültür şehri, efendim bütün dünyadaki olmuş bitmiş dünyadan efendim dünyanın yaratılışından ahirete varıncaya kadar her konuyu gündeme getiren bir şehir, her efendim meseleye aydınlık getiren bir şehir, her soruya cevap veren bir şehir. Bütün hafızlar burada çıkmıştır değerli kardeşlerim. Burası efendim İslam'ın merkezidir. Mesela gideceğinizde Allah nasip ederse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin efendim hemen kabristanının biraz yakınında bazen kadınlara efendim açıyorlar o tarafı, erkekler göremiyor. Onun hemen bir çıkışında solda görünür. Orada efendim Ashab-ı Sufa yetmiş tane sahabenin efendim bütün işlerini, güçlerini bırakarak kendilerini ilme vermişlerdi. Yani kazançları ilimdi. Efendim kazançları hadisti, kazançları fıkıhtı, kazançları ayet idi. Onlar mesela Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dizinde efendim diz çöker, efendim ondan ilim alırlardı. İşte onun için bu ilmi alan bu ashab-ı suffa Allah Celle ve Ala Hazretleri onlardan razı olsun. O Bilal-i Habeş radıyallahu teala anh Hazretleri, o da ashab-ı suffa'dan biriydi. Efendim bir gün ben diyor çok karnım acıktı. Yolun üstünde durdum diyor, Hazreti Ebu Bekir geldi. Dedim ki kendine bir şey sordum ama aslında benim amacım soru sormak değildi. Benim amacım belki benim halimi anlayıp da bana belki bir şey, bir yiyecek türü bir şey teklif eder. Belki beni anlar. Ama anlamadı diyor. Efendim ardında Hazreti Ömer geldi. Ona da efendim öyle bir sor, bir şeyler sordum. Ondan sonra o da diyor beni anlamadı. Ardında diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldi. O beni anladı. Diyor dedi ki ya Bilal git dedi efendim E, eve bir sor bakalım, evde ne var? Hazreti Bilal geldi eve, Hazreti Ayşe anamızın kapısını çaldı. Dedi ki ana, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni gönderdi. Efendim bura evde ne var ne olup olmadığını sordu. Dedi ki bir bardak sütümüz var. Bir bardak süt değerli kardeşlerim. Bize on bardak yetmiyor, bize kilolar yetmiyor. Bir bardak süt kainatın sahibinin efendisinin evinde. Bir bardak sütten başka bir şeyimiz yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem git diyor Ayşe'ye söyle o bardak sütü alsın getirsin diyor. Geliyor Hazreti, e, Hazreti Bilal o bardak sütü alıyor. Diyor dedi ki ya Bilal git dedi ashab-ı sufayı hepsini çağır. Allah Allah diyor, ben kendi kendime içimden diyorum ki ya bu bir bardak süttür. Ben diyor mesela kim buna doyacak ki? Yani Allah Resulü efendim yetmiş tane sahabesini bir bardak süt için çağırıyor. İçimde diyor öyle geçiriyordum. Ya Bilal diyor sağdan başla diyor. Sağdan diyor efendim verdim, içtiler içtiler, içen efendim doyasıya içiyor, karnı şişiyor, bardak olduğu şekliyle duruyor. İçen içiyor, bardak olduğu şekliyle duruyor. İçen içiyor, bardak olduğu şekliyle duruyor. En sonunda diyor benle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaldık. Ondan sonra diyor dedi ki ya Bilal hadi şimdi sen iç. İçtikçe diyor karnım şişti. Artık diyor öyle bir duruma geldim ki karnımda yani bir şeyi, o bir sütü, bir damla sütü içecek bir yer bulamadım. Ondan sonra benden sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aldı ve efendim o süt bitmiş oldu. Onun için değerli kardeşlerim, bakınız biz medeniyet şehrine geldik. Bakmayın mesela Müslümanlara gerici diyorlar. Bir getirelim bakalım acaba Müslümanlara gerici diyenler. Çıplaklık cahiliye adetidir, bakalım acaba Müslüman, Müslümanlar efendim kapalılığı seçtiler. O cahiliye adetinde çıplaklık vardı. Cahiliye adetinde faiz vardı. Cahiliye adetinde efendim diri diri kız çocukları efendim gömmek vardı. Bugün de maalesef kürtaj yollarıyla çeşitli vesilelerle çocuk istemiyorum diyerek özür halini kastetmiyorum. Özür halinde olan bir kardeşimiz hayati bir tehlikeyi geçiriyorsa bunda bir sıkıntı yoktur. Ama çocuk hayatını efendim çocuk çocuğa ruh girmediği müddetçe, ondan dolayı bu se- sebepten ötürü sabrederse Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri onun mükafatını verir değerli kardeşlerim. Ondan dolayı Müslümanların adına gerici yobaz koydular ama kendileri gibi olanlara da medeni dediler. Onlar medeni değil, medeniyetsizdir değerli kardeşlerim. İsmini bize koydular.
Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği günden beri kendisine vahiy geldi. Efendim Allah Resulü bir okul okumamıştı, bir üniversite okumamıştı, bir lise okumamıştı, ilkokul bile okumamıştı. Okur yazarı olmayan ümmi bir peygamberdi. Ama dünya ve ahirette insanoğlunun yaratılışından, Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam'ın yaratıldığı günden kıyamete kadar, kıyamette olup biten şeylerin tamamını Allah Celle ve Ala Hazretleri ona öğretti, o da bize öğretti değerli kardeşlerim. Onun için Medine-i Münevvere'nin buraya geldiğimizde attığımız her bir adımı değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir hatırası vardır. Sahabenin bir hatırası vardır. Onların efendim adımlarını o atmadığı hiçbir yer kalmamıştır. Efendim burada burada İslam devleti kurulmuştur. İlk devlet İslam devleti, şeriat devleti burada kurulmuştur. yirmi üç senede dünyanın hiçbir yöresinde, hiçbir beldesinde yirmi üç sene içerisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kat ettiği mesafe kadar dünyanın hiçbir liderine dahi efendim bu nasip olmamıştır. Gayrimüslim liderler bunu itiraf ediyorlar, şaşıyorlar. Diyorlar ki nasıl olur da yirmi üç sene içerisinde hayretliklerini efendim belirtiyorlar. Gerçekten diyor o bir Allah'ın Resulüdür diyerek efendim aleyhissalatu vesselam ona iman ediyorlar kardeşim. Onun için bizler de şimdilik hep beraber Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Değerli kardeşlerim, şu an gör, görmüş olduğunuz yerler bunlar Medine-i Münevvere'nin efendim farklı bölgelerde yerleridir. Efendim, mahada mescid, ma ismi mescid? Yok, marif. Burada efendim Medine-i Münevvere'nin yerleridir değerli kardeşlerim. Biz şu anda Medine-i Münevvere'nin içindeyiz. O çarşıları dolaşıyoruz. Kendi otellerimize doğru gidiyoruz inşallahurrahman. Bak karşıda görüyorsunuz.
Kubbeleri görüyorsunuz, minareleri görüyorsunuz. İşte Mescid-i Nebevi, kurban olduğum, ayaklarının altına kurban olduğum Nebe Mescid-i Nebevi aleyhissalatu vesselam işte orasıdır. Bakın birkaç tane efendim minareli yerleri görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Çokça salavat getirin. Çokça salavat, bakın görüyorsunuz orada bir, bir iyice bakın. Tam karşımızda, tam karşımızda görüyorsunuz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri kıyamet gününde şefaatinden mahrum etmesin. Allahu Teala sıkıntıya girdiğimiz bir anda onu sıkıntımıza ulaştırsın inşallahurrahman. Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri dünyada da ahirette de bizi ondan onsuz etmesin Rabbim. Onun için değerli kardeşlerim, bizler ona layık olabilmemiz için onun yolunda olmamız lazım. Onun yaptığını yapmamız lazım. O tesettürü emrettiyse tesettüre bürünmemiz lazım. O namazı emrettiyse namazımızı kılmamız lazım. O orucu emrettiyse orucumuzu tutmamız lazım. Demeyelim bu namaz ne kadar ne kadar zamana kadar devam edecek? Ne kadar efendim daha bitmeyecek mi? Ne zaman bu namaz bitecek? Bak şu solumuzda gördüğünüz Osmanlı'nın eserleri değerli kardeşlerim. Sol tarafta efendim Osmanlı kışlası, şu ileride gördüğünüz efendim Osmanlı'nın efendim tren e, yok tren garı değil. Osmanlı kışlasıdır burası. Değerli kardeşlerim, Osmanlı eserleri oralar. Onun için biz şu anda Mescid-i Nebevi'ye çok yakın bir yerdeyiz. Hemen bak dikkat ederseniz görünüyor. Dua edelim, çokça dua edelim o Resul'e yakın olabilmemiz için. Daimi canlı bir şekilde Rab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle canlı rabıta halinde olabilmemiz için. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim benim üzerime bir salat getirirse Allah onun üzerine on salat getirir. On günahını affeder. Efendim on günahını affeder, on sevap yazar. Seyahat meleklerini gönderir. O melekler vasıtasıyla Ahmetoğlu Mehmet'in sana selamı var, sana bu kadar salat selam getirdi diye onun selamlarını bana ulaştırırlar diyor değerli kardeşlerim. Onun için biz de çok getirelim. Biz de çok getirelim. Biz de çok getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله.
Bak görüyorsunuz hemen karşımızda değerli kardeşlerim. Hemen karşımızda görünüyor. Ravza-i Mutahhara'nın efendim minareleri orada görünüyor.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله.
Allah'ım onun şefaatinde bizleri mahrum etmesin.
اللهم صل وسلم عليك يا حبيب الله.
Rabbim dünya ve ahirette bizi onunla beraber eylesin inşallah Rahman.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا شفيعي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله.
Hocam isterseniz salavat getirebilirsiniz.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله.
Tamam getirdim zaten.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله.
Peki.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا شفيعي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا خير خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. الحمد لله على السلامة يا أخوان.
Ha.
الحمد لله على السلامة.
Naam.
الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة.
Naam.
الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة.
Cezakallahu hayır inşallah.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
La ilahe illallah, la ilahe illallah vahdehu. Elhamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Ve huve ala kulli şeyin kadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Velhamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
هذا الفندق، هذا الفندق. كل şeyin kadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Ya da
أيوه أيوه هذا طريق.